Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bazı arkadaşlarımız şu, şu soruyu sordu. Akşam altıdan sonra ne yiyelim ve yağlı olabilir mi yemeğimiz ya da karbonhidrat tüketelim mi diye sorular geldi. Ve Ercan Demir'le bugün o soruyu cevaplamak istiyoruz. Ee, Ercan abi ne diyorsun bu olaya?
E, Çok önemli bir konu bence. Bu e, ne bileyim Türkiye'de ne derler ama Almanya'da bunu e, ne diyeyim bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Ama e, şimdi ne zaman yediğin önemli değil. Ne yediğin önemli.
Hı hı. Hı hı.
Sen bütün gün karbonhidrat yemediysen e, e, ve altıdan sonra karbonhidrat yersen bence hiçbir zararı yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veya karbonhidrat mesela diyelim senin vücuduna iki yüz gram lazım. Bu iki yüz gramı sen o on iki saat içinde paylaştırarak yesen de aynı e, e, faydasını görürsün.
Tamam. Hı hı.
E, Hepsini bir sabah yesen de aynı şey. Bu aslında gerçek bir saçmalık bence.
Tamam. Hı hı.
E, ne bileyim e, konuyu arabaya getirelim.
Hı hı.
E, arabayı sürmek istiyorsunuz arkadaşlar ama benzin koymuyorsunuz. O arabayı süremezsiniz.
Hı hı.
A, o araba illaki benzinle gidecek.
Yani karbonhidrat gerekli.
Karbonhidrat. Vücuda karbonhidrat gerekli arkadaşlar. Sabah antrenman, işe gitmek, kalkmak, uyumak, sade düşünmek.
Hı hı. Hı hı.
Bunların karbonhidrata ihtiyacı var.
Hı hı.
Tabi dersiniz ama Ercan Bey ben günde bir kilo elma yiyorum, karbonhidrat almıyorum. E, tabii ki e, gerekmez. Elmanın içindeki şeker zaten karbonhidrat. Peki karbonhidrat türleri e, çok önemli. Yani iyi şeylerden karbonhidrat almaya bakın. Ne?
Ne gibi mesela?
Mesela pirinç, bulgur, makarna, patates, e, yulaf en uzun vadeli karbonhidrat şekilleridir.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bir de şeker var. Şeker. Şekerde de karbonhidrat var. Ama şekeri vücut yağ olarak sağa sola bağlayabiliyor.
Hı hı.
Öbürlerini tabii ki aşırı olursa onları da bağlayabiliyor.
Anlıyorum.
Ama onlar size enerji yani benzin. Bir benzin türü daha vardır. Hani ben arabalarla kıyaslıyorum her şeyi çünkü insanların anlaması için kıyaslamak çok önemli.
Tabii canım. Aha.
Düşünün arkadaşlar, sizin ve Türkiye'de bu çok e, önemli. L P gaz veya benzin. Sizin iki tankınız var arabada. İki tane deponuz yani. Diyorsunuz ki Ercan Bey benim arabam benzinle gitmiyor, gazla gidiyor. <laughs> E, o da aynısı. O da bir enerji.
Hı hı.
Anlıyor musun? Yani e, vücuda e, karbonhidrat benzin diyelim, yağ da gaz diyelim. Yani gaz da bir enerji e, sistemidir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ilk insanlar karbonhidratsız yaşamışlar. Yani yağla veya buldukları sağda solda buldukları elmalarla, şunlarla, bunlarla, bunlar da.
Tek yağla. Hı hı. Fındık, fıstık.
Evet öyle.
<laughs>
Yani demek ki bunları birbirinden ayırırsak E, yağ bağlamaktan kurtuluyoruz. Aslında çok kolay bir şey.
Hı hı.
Yani enerji sistemini bir tarafa bağlamanız lazım. İki taraflı giderseniz evet çok olur.
Hı hı. İki tarafı değil. Yani gazla benzinle gidersen o zaman olmaz.
Evet, olmaz. Biriyle gidebilirsin.
Evet.
Motor çalışmaz.
Motor çalışmaz.
İkisiyle bir de motor çalışmaz.
Evet, birisini aktive etmelisin.
Ki evet.
Öbürünü de deaktive edeceksin.
Evet. Bir de arkadaşlar çok önemli. Bu hani fazlalıklar. Fazlalıklar nasıl oluşur? Fazlalıklar arkadaşlar sizin deponuz dolduktan sonra siz daha doldurmaya çalışırsınız. Mesela arabanızın deposu doldu. Siz daha doldurmaya çalışıyorsunuz. Ne olur? Ya benzini yere dökersiniz ya da bir e, başka bir e, depo alıp o depoya doldurursunuz.
Taşır.
Onu ne bileyim bodrum kata koyabilirsiniz veya arabanın arkasına koyabilirsiniz.
Hı hı.
Ama vücutta bodrum katı veya e, e, bagaj şeyi olmadığı için sağımıza solumuza bağlıyoruz.
Hı hı. Yani dolunca doluyor.
Doluyor. Evet arkadaşlar, bu olduğu zaman e, depoya az doldurmanız lazım ki öbür depolardan biraz kullanılsın ve o yağ miktarı azaldıktan sonra zaten koyduğunuzu eritirsiniz, bir zararını göremezsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında çok kolay bir şey ama tabii ki disiplinle e, bu işler oluyor. Biz her şeyi biliyoruz demiyoruz ama biz kendimizde ya- yaptığımız için e, uygulaması aslında kolay diye konuşuyoruz. Onun için e, ne zaman ne yediğiniz değil, ne kadar yediğiniz de önemli.
Hı hı. Ne kadar yediğin e, miktar miktar önemli.
Evet. Evet, siz e, sabah az yersiniz, akşam çok yersiniz yatağa yatmaktan e, önce.
Hı hı.
Bunun bir zararını görmezsiniz bence.
Hı hı.
Ben kendim mesela ne bileyim e, bir buçuk saat önce yatmadan istediğim gibi her şeyi yiyip yatabiliyorum. Benim bir problemim yok ve sağımda solumda bir yağ şeyi yok.
Hı hı.
Çünkü öbürsü gün bir sistemli yaşamaya e, değer verdiğim için. En önemlisi de arkadaşlar, e, e, konumuz hangi saatte hangi şeyi yiyelim diye ama ben bir şeyler söyleyeceğim. Çok önemli konular, biraz motivasyon olsun size. Siz sabah kalktığınızda odanızı toplayamıyorsanız, sizin çoraplarınızı anneniz veya kız arkadaşınız veya kız kardeşiniz topluyorsa,
Yemeğinizi de hazırlamazsınız ona göre.
e, ne bileyim e, okula geç kalıyorsanız, saatiniz yedide çalıyor, siz yedi çeyrek geçeye kadar bir dakika daha yatayım, bir dakika daha yatayım diye uğraşıyorsanız ama başarılı bir sporcu olmak istiyorsanız bu olamaz.
<laughs>
Ben hep sporcu diye kullanıyorum ama bu sadece sporcu değil. Başarılı bir iş adamı da böyle.
Tabii.
Anlıyor musun? Yani planınız olma.
Bir hayat düzeni bu.
Evet, sizin anneniz, niye annenizi e, bu işin içine koyuyorsunuz? Siz spor yapmak istiyorsunuz. Anneniz mutlu.
Yani yemeğinizi kendiniz hazırlayın.
Yemeğinizi kendiniz hazırlayacak.
<laughs> Kocaman adam oldunuz.
Evet ve bütün günü arkadaşlar. Ama Ercan abi e, yemek aralarında e, Açlık atakeleri geliyor falan falan da e, diyenler var. Bunu nasıl önlersiniz? Her iki üç saatte düzenli şekilde ne yemek e, e, gerekiyorsa onu yediğinizde acıkıp başka şeylere sarılmanız önlenmiş olur.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Yani ben arkadaşlar planımın dışında yemek yediğim günler hep ya çok çalıştığım günler oluyor ya da plansız yaşadığım günler oluyor.
Hı hı.
Yoksa her iki üç saatte yemeğim hazır zaten, gidiyorum, yiyorum ve bitmiştir.
Evet, düzenli. Aha.
Yani bunlara dikkat edin. Ee, inanırım başarılı olacaksınız. Ve e, Türklerin en büyük sözü biliyorsun değil mi? İnsan bir defa yaşıyor. Biz de yaşıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Biz, herkesin hayatı bir defa. Ama o hayatı kendinize zarar vermeden ve uzun vadeli.
Evet.
Yani her gün ne bileyim istediğiniz şeyi yiyebilirsiniz ama sağlığınıza zarar veriyorsa bu hayat mıdır yani?
Aynen öyle. Çünkü bunun kırkı var, ellisi var, altmışı var.
Bence hayat. Ya bir de düşün yani, eğer şu an Avrupa'da yaşama beklenti zamanı seksene çıktı.
Aynen öyle.
Bizim Türkiye'mizde altmış beş yetmiş yaşında ya kalp krizi ya beyin kanaması.
Hı hı.
Bu da sade beyaz ekmek, ne bileyim tatlı, e, ne bileyim yağlı şeyleri e, beyaz unla yediğimiz için.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve öbür konuya gelince arkadaşlar, bizim Türkiye dünyada üçüncü e, sıraya geliyor nohut ekiminde. Nohut bir etten bile değerli bir madde.
Evet.
Yani bu nohut gittikçe Türkiye'de kayboluyor. Eğer Türkiye'de nohut da kaybolursa biz kendimizi kaybedeceğiz.
Maalesef.
Yani dünyanın bir milyar insanı vegan nohuttan falan yaşıyor. Onun için arkadaşlar kendi değerlerimize dönelim.
Hı hı.
Amacınız ne olursa olsun sağlıklı yaşamaya değer verin. Kendinizi mutlu hissederseniz biz de mutlu oluruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biraz dağıttık, sağa sola gittik. Kusura bakmayın.
Biraz motive de oldu. <laughs>
Evet ama bu iş böyle, bu işin e, saklı veya bilinçsiz bir şey yok. Bu şeyde, bu sporda veya bu yaşama tarzında dobra dobra yaşaman, yani açık yaşaman lazım.
Evet.
Mesela ben bildiğimi senden saklayayım, sen bil, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Yemeğine dikkat edersen, sistemli bir hayatın varsa, azimli bir kişiliğin varsa bence her dalda başarılı olursun. Bir sözüm daha var. Hiç kimse hayatta olduğu yere şansla gelmedi. Sen benim yanımda oturuyorsan sen istediğin için buraya geldin.
Evet. Yani çoğu insanlar diyor ya bunun şansı vardı, bu bol şanslı gibi şeyler diye düşünüyorlar.
Anlıyor musun? Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır arkadaş. Eğer yukarıda Tanrımız hepimize Güzel dozlu şeyler vermiş. Sana biraz beyin vermiş. Senin burnun düz, benim burnum yamuk falan filan böyle şeyler. Ama dünyaya, evet, dünyaya nasıl geldiğinizi siz seçemezsiniz arkadaşlar.
Herkesin bir kalitesi var. <laughs>
Ama geldikten sonra neler başarmak istediğinizi sizin elinizde.
O sizin elinizde. Evet.
Umarım hoşunuza gitmiştir. İlk defa çekiyoruz. Biraz da Türkçe ile, Türkçe ile problemlerimiz olduğu için evet, e, e, biraz saçmalık da olabilir.
<laughs> İnşallah düzelteceğiz.
Bunu da affedin arkadaşlar.
Bir son noktayı daha demek istiyorum. Gerçekten bir yandan çok e, komik ama pozitif komik, öbür yandan çok enteresan. İki sene önce ya da bir sene önce Adonis'e hazırlandığımda belgesellere baktım. Ve Ercan Demir'in belgeseline baktıydım. O belgesele baktığımda herhalde ilk dakikalarda yulaf ezmesi yapıyor yumurtayla. <laughs> Onu yiyor. Ondan sonra da Adonis'ten sonra kendim de denedim. Bir uzun bir süre onu yedim. Gerçekten de çok güzeldi. Ve bir buçuk sene sonra KENZO ile ilk defa buraya geldiğimde <laughs> daha ERCAN abiyi görmeden e, bu mutfaktan biraz e, biraz daha öteye baktıydım. Baktım ki aynı yemeğini yine yapıyor. Yani bir buçuk sene sonra arkadaşlar. Yani gerçekten çok enteresantı ve hemen güldüm ama dediğim gibi pozitif güldüm, dedim ERCAN abi daha aynı yemeği yapıyorsun.
İnanır mısın?
<laughs> Çok gerçekten çok güzel yani.
Al- Almanya'da şimdi bu bizim e, branşta Ercan'ın pastası olarak geçiyor. Demek ki demek ki insanlar doğruyu verince alabiliyorlar ve bu da doğru. Şimdi sana da söyleyeyim. Benim hoşuma giden şeyleri ben hayatımda değiştirmek istemiyorum.
Evet.
Yani şimdi ne bileyim beyaz ekmekle de e, kahvaltı yapabilirim. Tabii ki yirmi zeytin, kırk beş elli, yüzde elli yağlı peynirler falan. Ama lütfen arkadaşlar gününüzü öyle başlamayın.
Hı hı.
Yani ne bileyim ekmekte karbonhidrat var, peynirde yağ var, şunda şeker var. Çay üç dört bardak, beş yüz tane şeker.
Bayağı bir birikiyor.
Nereye gidiyoruz arkadaşlar? İnanın bana iç, iç, içinizdeki sağlık dışınıza çıkması için düzgün beslenmeniz lazım.
Evet. Bu arada da noktalayalım videoyu arkadaşlar. Bayağı bir uzun bir video oldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ERCAN abi.
Her zaman e, geldiğin için ben teşekkür ederim. Münih, bugün Münih'e geldiler ve ben de sevindim.
Ben de teşekkür ediyorum.
E, çünkü tabii ki sizler için de biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Normal ben Almanca yapıyorum videolarımı.
Evet.
E, bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız Türkçe videolar yapıyor. Sizler için çalışıyorlar. Yani sizler için. Bu videoları ne bileyim normal karşılamayın. Bu videoların değerini verin. Daha çok abone olun. Facebook'tan, Instagram'dan takip edin.
İnşallah.
Yani benim zamanımda böyle şeyler yoktu. Yapanlara kızmayın, yapmayanlara kızın.
Böylece bitiriyorum. Hepinize başarılar dilerim. Yapıcı olun.
Evet, zaten sizin desteğinizle biz de büyüyoruz. İnşallah daha devam büyüyeceğiz.
İnşallah.
Baktığınız için çok teşekkür ediyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.